Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan çatışmaya geldik. Bugün SWAT olarak çatışacağız milletle. Evet, hadi şimdi gidip milleti dövelim. Ay ne dövmesi, çatışalım hadi. Evet arkadaşlar, en son biliyorsunuz 1 milyon kişi gelmişlerdi galiba. Yok lan, daha başlamadık. Orada arkadaşlar görüyorsunuz bak. Tak öldü hadi. Hop. Allah düşüyordum bak. He. Hayır alçak herif. Öl. İşiniz bitti. İşiniz bitti. Hoppa. Zıpladım. Hop, gelen var mı? Varmış. Öl bakalım. Aşağıdan gelen var mı? Lan birisi daha çıkmış. Gelen var mı? Var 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 var. Vur. Oh son anda ver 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 mermi ver mermi mermi mermi. Ver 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 mermi ver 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 şunları da ver şunları da. Oo çok güzel. Şimdi ne yapacağım? Buradan gidiş var mı? Varmış. Ölüyorum alçak herif, geber. Gebereceksin. Lan. Mermiyi ver. Nerede lan bu adam? Aha buradalar. Ta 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 ta. Öl lan öl. Öl. Öldü. Hoppa. Ver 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 ver. Ver ver ver. Oh, canını da aldık. Lan ne oluyor? Çatışıyoruz. Ah. Ah. Bunu da öldürürüm. Başka var mı? Olmaz olur mu? Kaçırdım lan. Oraya mı atlayacaktım? Öl alçak herif. Ha? Hayır. Olamaz. Kurşun yiyorum. Öldüm adamı. Neyse evet arkadaşlar görüyorsunuz. Allahu Ekber. Hoppa atladım. Aha ver ver ver. C otur diyor. Otur otur otur. İşiniz bitti. Ta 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 ta. Hop çat. Öl lan. Çat. Görüyorsunuz lan kaçırdım. Hayır. Ya öf atlıyorum ben ya. Evet arkadaşlar. Bismillah. Aa. Aa, öldü. Neyse arkadaşlar. Oha reklam. Hayır. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz. Ya, reklamdan oynayamıyoruz kardeşim ya. Bırakın da çatışayım şu adamlarla ya. Orada taktiği çözdüm artık. İkincide atlayacağım direkt aşağıya. Bismillah. F F F F F F ilaçları ilaçları. Oğlum oyunuma bir şey oluyor.
Ver ver ver. Öl, öl lan. Öl lan sen de. Öl lan. Hı. Bakayım. Burada mı olması gerekiyor? Nerede? Ya oğlum bıktım ya. Ya arkadaşlar görüyorsunuz ya. Göstermiyorlar bana ya. Restart ya. Atla şuradan aşağıya. F F F. Ver ver ver. Mermileri ver. Mermileri ver. Ölün alçak herifler. Öl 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 öl. Öl öl öl. Şurada olması gerekiyor. Yat. Oh öldü. Bu ne lan? Oha, revolver alalım. Revolver çok severim. Evet arkadaşlar, revolver'a geçtik. Hadi. Üf, revolver'a bak be. E oğlum. Ben aşağı mı atlayayım? Ne yapayım oğlum? Burada bazuka mı var lan? Lan bir şey ateş ediyor. Öl alçak herif. Sen de öl alçak herif. E oğlum bu yukarı geliyor mu? Çık lan şuradan. Bu en aşağıya gitti. Sanırım gideceğiz şuradan. Şuraya atla. Sonra gel şuraya atla. Bismillahirrahmanirrahim. Aa öldüm galiba. Dostum şaka yapmıştım dostum. <laughs> Ondan orada bir yer var. Böyle zıplayıver. Çek geriye. Checkpoint mi aldım lan? Ne haber fıstık? Hatırladın mı? Bir bakalım. O ne lan? Lan patlayıcı. Ne alaka? Oha! O da patlayıcı dolu. Neyse. Hadi bakalım. Bunları da ver. Boş ver. Allahümme. Açın lan kapıyı. Neyse dostum sanırım buradan atlayacağız. Allah! Dur. Dur. Şöyle yaptım. Bismillah dedim ve çat. Ay ne yaptım? Oğlum ne yaptım lan? Arkadaşlar ne yaptım? Gördünüz mü? Lan adamlar gelmiş. Oh vurdum. Bismillah dedim, zıpladım. Mermi bitecek bu arada, sıkıntı. Al sana al. Çak herif. Sen de al. Öldü. Oo. Canıma bak. Şurada can var. Hemen gidip alayım.
O ne alçak herif. Sen de öl. Nasıl ölmedin? Son bir mermi arkadaşlar. Onu da çok dikkatli kullanacağım. Ver bakalım şu tabancayı. Tabancayı ver. Oğlum dur. Yapma alçak herif. Mermi bitti. Geber. Aa. Oğlum bir tutun. Evet arkadaşlar. Aa, ölmüş olabilirim. Ama düştüğümüz gibi kalkmasını da iyi biliriz diyerek kalkıyorum. Onun lan orada birisi var. Lan mermi yok. Silah yok. Ver ver ver. Öl lan. Öldü. Tabancanın mermisi bitmiş arkadaşlar. Şu revolver'ın mermisi niye bittiyse ya. Moralim bozuldu. Neyse gidelim mor. Tut tut tut. Lan masum kadını öldürdü. Bakalım. Bakalım ne yapacak. Ana süremiz varmış ya lan. Öl lan öl. Oğlum ölmüyor lan bu. Öl lan. Hemen şuradan ver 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 silah ver silah ver silah ver silah. Hadi hadi hadi. Git buradan. Git buradan alçak herif. Git. Hayır işin bitti. Ay bunu öldürüp duruyor. Lanet olsun. He, bize burayı bu yüzden gösteriyor. Anladım. Oradan vuracağız lan o zaman. Öl bakayım. Sen de öl bakayım. Oğlum hani lan burada adam yok. Oğlum bunlar beni mi dolandırdı lo? Öl bakayım. Ya hadi oraya gelmeyi mi bekliyorsun? Gelmeyeceğim ki. Arkadaşlar. Ulan yardır git. Koş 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 koş. Tı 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 tı. Ya oğlum. Ne yapacağım? <laughs> Ben bunu nereden vuracağım? Ne diyor? You must save the employee. She can open the door for you. Evet, ne diyorsun oğlum ya? Ol bakayım. Öl bakayım. Açtım değil mi? Bak açtım şu anda. Şimdi vurdum. Tamam mı? Benim şu an bir şeylere ihtiyacım var. Şöyle koy koy koy. Burası neresi lan? Aa gitme gitme. Neredeyim? Buraya zıplıyorum. Ne yapıyorum? Burada adam falan yok. Mermi de geçiyor. Direkt bismillah. Neyse bir ipucu kullanalım.
Let's go. Bakalım. Go further into bunker. Yani ne diyor bana şimdi? Ne diyor böyle geç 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 geç. Sonra şöyle. Benim İngilizcem yok ki. Benim İngilizcem yok ki. Benim İngilizcem yok ki. Bak ne diyor oradan. Oraya bomba mı atayım, ne yapayım oğlum? Delireceğim. Kapıyı mı açmayacağım acaba? O zaman kapıyı açmazsın. Çok mantıklı.